Yok be birader, içeriden giriş yaptırdım. Oradan girsinler diye böyle. Dışarıdan zaten ne yapacaksın ki giriş yapıp ya? Zaten ben girebiliyorum birader buradan atlayıp valla. Sen bilirsin, istediğin zaman gir birader, bak kapım her zaman açık sana ya.
Tamam birader, artık istediğim zaman girip havuzunda yüzebilirim değil mi? Vallahi on numara olur yer öyle.
Yüz biraderim yüz ya, ne olacak ya? Vallahi birader sen var ya benim için her şeysin birader, şuraya gir o yüz ya. Korkma birader ya. Ne yapıyoruz fakir bugün vallahi, anlat bakalım, böyle gezelim biraz hatta seninle.
Ne yapalım birader, vallahi ben de bilmiyorum ki, elbet bir gezelim bir şey buluruz ya.
Doğru dedim birader, gel senin evin o taraflara doğru gidelim. Arkadaşlar hoş geldiniz bugün kanalıma. Bugün gördüğünüz gibi fakirle biraz geziyoruz. Bakalım bakkalcıya mı uğrasak ya? Gürol dede ne yapıyormuş bakalım. Oo, Gürol dede yorgun ya, hiç gitmeyelim onun yanına. Arkadaşlar burada inşaatımız var işte. Fakirin evine geldik. Fakir birader geldik senin evine.
Doğru diyorsun birader, gel bir çay ısmarlayayım.
<laughs> Yok birader sağ ol ya. Vallahi billahi sen de. Gel birader şuraya 5 dakikalığına oturalım. Vallahi var ya 10 numara mekan birader, sen de otursana. Bu ne birader, bu sürekli yanıyor mu burada sürekli?
Evet birader, sürekli yanıyor, beğenemedin mi?
Yok birader <laughs> beğendim. Niye öyle dedin ki şimdi? Neyse arkadaşlar vallahi fakir kızıyor. Evet arkadaşlar hatırlarsanız buraya bir dönerci açacaktık ama açamadık bir türlü. Niye olmadı bilmiyorum. Vallahi hala inşaatta fakir. Ne olacak burası birader?
Ne olsun birader, vallahi bilmiyorum ki ya. Bugün açalım burayı ya. Vallahi on numara, bak döner çiçeği falan vardı. Yerim birader ben buradan ha.
Tamam birader ya, açarız ya. Tamam birader gel biz gezmeye devam edelim. Şöyle neler var arkadaşlar. Pizzacı açılacak arkadaşlar. Şuraya da bir tane süpermarket açılıyor. Vallahi fakir gelsene birader, niye gelmiyorsun ya, manyak mısın ya?
Ne bileyim birader, hasret gidiyorum ya. Vallahi yakında inşallah kaçırır, ona üzüldüm ya.
Tamam birader açacağız ya. Vallahi arkadaşlar fakir de var ya. <laughs> Gel kardeşim gel. Evet arkadaşlar şöyle gezelim. Burada okulumuz var arkadaşlar. Size şehrimizi tanıtalım. Arka tarafta hastane, arka tarafın hemen arkasında bir orman, onun arkasında gölet var. Burada yapı kapışması yapmıştık bir ara. Fakirle hatırlarsanız. Burada bankamız var, şöyle gösterelim. İşte arkadaşlar. Aha. Fakir. Birader benim gördüğüm sen de görüyor musun?
Birader görüyorum vallahi. Vallahi yeni bir arkadaş bulduk sanırım.
Birader o değil de ben çok hoşlandım ya. Şunun güzelliğini görüyor musun ya? Vallahi var ya ben biraz hoşlandım gibi birader, ne diyorsun o işe?
Birader eğer hoşlandıysan git konuş bence ya. Vallahi önce bir arkadaş ol ama direkt böyle gidip sevdiğini söyleme, bence bir tanışın.
Vallahi bilmiyorum ki birader, vallahi bu tarafa doğru da bakıyor ama vallahi çaktırmadan şöyle bakayım birader, vallahi çok hoşlandım ben bundan ya. Çok güzel kız birader, şuna bak. Vallahi on numara ya birader, ne yapsak ki ya?
Git konuş birader, o zaman gel tanışalım vallahi.
Vallahi birader ben utanırım ya. Uf. Dur birader tamam o zaman yavaş yavaş gidelim de tanışalım o zaman. Tamam birader gidelim vallahi hadi. Şöyle arkadaş. La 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 la, ne diyeyim birader? La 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 la. Aa merhaba, siz burada yeni misiniz? İlk kez görüyoruz sizi fakirle beraber. Bu da fakir arkadaşım. Fakir değil mi?
Evet ya, yeni geldim de otobüs de gelmiyor buraya. Bekliyorum çok uzun süredir. Neden acaba?
Ya bizim kasabamız biraz küçük de buraya biraz geç otobüs geliyor. Biz de bir ara fakir hatırlarsan şehre gitmek için çok beklemiştik. Hayırdır, ne için gelmiştiniz buraya?
Ben bu bankada çalışıyorum da yeni başladım. Şimdi mesaim bitti, eve gidiyorum.
He, anladım ama dediğim gibi biraz daha uzun sürer. Hatta otobüs geldi mi zaten düdük çalıyor böyle, düdük düt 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 diye. O yüzden direkt durağa gideriz. İsterseniz gelin biraz gezelim böyle. Ne diyorsunuz o işe?
Bilemedim ki şimdi
Ya. Tamam o zaman gezelim beraber biraz.
Tamam o zaman, çok güzel. Hadi fakir gezelim biraz birader. Tamam, siz bizi takip edersiniz. Gelin böyle. Gelin gelin gelin. Evet arkadaşlar, vallahi şimdi gezdirelim. Burası bizim şehrimizin küçük lokantası böyle. Tamam mı? Çok şirindir. Size şimdi şehri de gezdirmiş olalım. Burası benim evim. Genellikle fakirle beraber burada kalırız. Şöyle göstereyim size. Burası bizim havuzumuz. Fakir doğru değil mi? Evet, fakirle beraber. Burası bizim polisimiz yerimiz. İşte park yerimiz. Ondan sonra burası yakında belediye binası açılacak. Şurası elbiseci. Sürekli burada elbise alabilirsiniz. Ondan sonra burası işte küçük orman. Burası benim tarlam. Hobi olarak kullanıyorum valla.
Aa, çok güzelmiş ya. Vallahi hobilerim benim de çok güzel. Tarla sürmek falan.
Aa öyle mi? İyi o zaman, fakir <laughs> duydun mu? İşte burası böyle geziyoruz. İşte polis karakolu. Ondan sonra park yeri falan. İşte burası daha herhalde boş evler. Daha oturmadılar burası. Şurada çocuk parkımız var. Herkes çocuk parkını çok seviyor. Şöyle gidelim gidelim hızlıca. Evet. Burada bakın, şurada çocuk parkımız var. Burada hızlı geldik. Hemen onun yanında Gürol amcamız var. Gürol amcamız da sürekli böyle yaşlı biraz market.
Ay yazık ya. Vallahi billahi. Neyse Gürol amcayla da tanışmış oluruz yakın bir zamanda.
<laughs> Öyle ya. İşte burası da okulumuz, artık yakında açılacak okullarda biliyorsunuz. İşte okullarda öğrenci herkes gelecek. Banka falan dolacak yani buralar. İşte o yüzden biz burada şimdi gönüllü olarak şuradaki çiçekleri falan suluyoruz işte. Burası bir tane bir inşaat ama ne olacak bilmiyorum. Burası da fakir. Ne olmasın bura, ne olsun arkadaş. Burası da öyle kamp yaptığımız bir yer ya. Fakirle sürekli geliyoruz, burada kamp yapıyoruz normalde.
Aa, ne şirin. Vallahi çok iyisiniz ya.
Allah doğrudur, biz fakirle çok yakın arkadaşız değil mi fakir?
Doğru diyorsun birader ya. Vallahi biz seninle çok iyi arkadaşız ha.
Allah fakir benim çocukluğumdan beri işte beraber burada büyüdük, burada oynadık, burada çocukken top koşturduk vallahi. İşte şurası da bizim yakında açacağımız fakirle bir dönercimiz, hemen bankanın yanında, buyurun gelin vallahi ikram edelim dönerlerimizi. Ama daha açılmadı işte, kuruyoruz şu an, 10 numara kuracağız.
Aa, öyle mi? Vallahi sen çok iyi birisisin ya. Vallahi çok düşengişli birisin.
<laughs> Estağfurullah ya, fakir duyuyorsun değil mi? Biz fakirle bir şey konuşabilir miyiz 5 dakika?
Tabii canım, ne olacak ki? Bekliyorum ben burada.
Fakir birader gelsene be. Şöyle gel birader. Gel birader. Gel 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 gel. Birader ben şimdi bu kızı açılayım mı açılmayayım mı? Bana söyle bak, bakıyor da zaten. Biraz daha gel birader şöyle. Ne diyorsun birader?
Açıl birader ya. Vallahi oğlum erkek adam dediğin korkmaz ya. Git açıl söyle, sevdiğini söyle, ne olacak?
Ulan fakir tamam vallahi senin dediğini yapıyorum hemen arkadaşlar. İşte böyle işte fakirle de konuştuk ya. Bizim bir işle ilgili bir şey konuşmuştuk da aslında gizli konuşmamıza gerek yoktu da ne bileyim. Siz neler yapıyorsunuz? Bence akşam beraber yemek yiyebiliriz isterseniz. Çay içebiliriz kabul ediyorsanız. Boş verin. Hem benim odamda hani büyük bir evim, yani yarısı boş, isterseniz orada da kalabilirsiniz. Zaten bankada çalışan bazı arkadaşlar, polis arkadaşlar falan benim evimde de kalıyor. Fakir de benim evimde kalıyor.
Aa, bilemedim ki şimdiki ya. Vallahi olabilir aslında.
Yani hem ilk gün yol şey yapmazsınız. Zaten ben otobüsçüyü de ararım işte, belediye otobüsçüsünü. Ona da fiyat söylerim ne zaman gelecek ya da pardon fiyat demişim ya arkadaşlar, kafayı yedim. Ne zaman gelecekleri, hangi saatte geleceklerini söylerim. Hem arkadaşım o benim.
Vallahi bilemedim ki şimdik ya. İlk günden de şimdik sizi de hiç tanımıyorum ki ya. Bilemedim ya. Ne yapsam ki?
Vallahi siz birisiniz. Vallahi çok zararlı birisi değiliz. Fakirle ikimiz zaten biliyorsunuz çok şeyiz yani. İnsan perveriz yani misafir de perveriyiz. Hiç sıkıntı yok. Fakir benim nasıl bir yeri olduğumu bilir, öyle değil mi fakir?
Doğru diyorsun birader, vallahi on numara ağırlıyorum vallahi. Karnım hiç tok değil, öyle aç, sürekli aç değil yani tok. Pardon birader, söyleyemedim ya.
<laughs> Sıkıntı yok. Yani hiç karnınız böyle aç da kalmaz. Sürekli yemek de söylerim. Büyük ev zaten koskoca. Ben tek başıma sığmıyorum. İşte fakir de var. İşte polis arkadaşlar da kalıyor. İşte bankadan bazen arkadaşlar da geliyor. Sürekli boş odamız oluyor ya.
Tamam o zaman öyle olsun. Otobüsü ne yapacağız ki? Arkadaşım biliyor mu otobüsü?
Yok ya, ben ayarlayacağım otobüsü. Siz merak etmeyin. Ya ben size bir şey daha söyleyeceğim. Ben sizden bir tık hoşlanıyorum da o yüzden akşam yemeğine çağırdım ya. Ne olur böyle yanlış anlamayın. Nasıl bir şey bilmiyorum ki, konuşamadım şu an, heyecanlandım ya.
Ay ne diyorsun be? Manyak mısın nesin ya? Bir de ay gerek yok ya, salak ya bu.
Aa niye öyle dedin ki ya? Fakir gel biz gidelim ya birader, bu ne diyor ya, manyak mı nedir? Fakir vallahi hep seni dinledim bak. Beni dövecek dolum az kalsın lan.
Ne diyeyim birader ya, vallahi billahi var ya. <laughs> Deli birader herhalde bu.
Ulan birader gel ya gidelim arkadaşlar, durup dururken dayak yiyecektik az kalsın. Ya bizde hiç kızlık şey yok arkadaşlar, bakın orada duruyor, Allah manyak mı ne, şoka girdi herhalde ya. Arkadaşlar biz iyilik yapalım dedik. Hazır burada bekliyor biz, çünkü hatırlıyorsanız orayı açmak için otobüs durağında çok beklemiştik. Biz de yardım edelim dedik ama gerek yok ya, biz fakir kardeşimle beraber burada yatıyoruz değil mi birader?
Doğru diyorsun birader ya. Vallahi on numara.
Vallahi birader bugünlük de işte artık maceramızın <laughs> sonuna gelelim arkadaşlar. Sizden sadece tek isteğim sağda ve solda çıkan videolara tıklamanız, videoyu beğenmeniz ve yorum atmanız. İnşallah bunları yaparsanız aileniz size her şeyi alır ve istediği her şey olur. İyi bir evlat olun arkadaşlar. Fakir de geçen videoda hatırlarsanız fakir kapatmıştı. Bu videoda ben kapatıyorum. Sağdaki ve soldaki videoya tıklamayı unutmayın. Onlar da çok eğlenceli videolar var arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Şimdi son kez dansımı da edeyim. Görüşürüz arkadaşlar.